Hazreti Osman'ın bahçesindeyiz. Burada kuyusu var meşhur Hazreti Osman'ın. Müslümanlar su sıkıntısı çekiyordu. Sevgili Peygamberimiz kim bize kuyu satın alır dediler. Yahudinin yarısını büyük bir fiyatla satın aldı. Anlaşma gereği bir gün Müslümanlar bir gün de Yahudiler kullanıyorlardı. Diğerler kullanıyorlardı. Sonra Yahudiler bu işi bozmak istediler. Zorlaştırdılar. Hazreti Osman Zünnüreyn tamamını satın aldı kuyunun büyük bir rakama. Bahçesini de vakfetti. Şu anda içinde bulunduğumuz bahçe, Hazreti Osman'ın bahçesi. Kuyusuna gece giremiyoruz. İnşallah gündüz gireceğiz. Hazreti Osman'ın bahçesinde bir hurma pazarlayan showroom'dayız. Burası Hazreti Osman'ın bahçesi.
Geçti kervan gidemedim, yollarını bilemedim. Geçti kervan gidemedim, yollarını bilemedim. Çok özledim ben Resulü, bir kez olsun göremedim. Çok özledim ben o günü, onun için yanar gönlüm, yanar gönlüm, yanar kalbim, onun için yanar özüm, ağlar gözüm, çalar özüm, Resul için yanar gönlüm. Gece gündüz hep ağladım, seher vakti çok yalvardım. Gece gündüz hep ağladım.
Sefehan.
Ene Kamil. Bilal-i Habeşi'nin camisi. Bilal-i Habeşi'nin camisi. Ufak bir kulübesi var. Bilal-i Habeşi orada kalırmış. Bir gün az bir hurma birikmiş peygamberimize vermek için. Onu görmüş peygamberimiz, rüzgar esince kapıdan görünmüş. Bilal, senden mal biriktiriyorsun. Enfık ya Bilal demiş. Şam'da Bilal-i Habeşi'nin türbesinde bu yazı var diyorlar görenler. Enfık ya Bilal hadisi var diyorlar. Hazreti Osman burada biliyorsunuz. İki tane kızıyla evlendi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Başka olsa yine Osman'a verirdim dediler. Sonra Naile isminde bir hanımefendiyle tekrar evlendiler. Hazreti Ömer olayı biliyorsunuz. Ebu Lulu diye bir adam geldi. Yahudi bir adam. O bazı şeylerden şikayetçi oldu. Adil Ömer onu kovdu. Sonra ona fit verdiler. Müslüman gibi göründü. Mihrap var ya mihrap. Arkada Resulullah mihrabı. Namaz kıldırırken arkadan hançerledi Ebu Lulu. Hançerledikten sonra Hazreti Ömer kan veriyordu. Beni kim vurdu? Ebu Lulu. Elhamdülillah. Vuran Müslüman değildir dedi. Sonra dediler ki Ömer'e, kimi halife tayin edelim? Oğlunu tayin edelim mi? Kafasını kaldırdı, bir evde bir kurban yeter dedi. Ve ashabtan altı kişi tarif etti. Hazreti Osman-ı Zünnüreyn, Ali Gül Mürteza, Sa'd bin Muaz, Sa'd bin e, Muaz bin Cebel, altı tanesi bir oraya otursunlar. Oğlum Abdullah, ki Abdullah'ın mezarını göremedik ama Meyman mezarını gördük değil mi? İçite yolunda arkadaydı. Kapıda dursun. Bunlar anlaşıncaya kadar dışarı çıkmasın, irtibatı kessinler. Çok enteresan. Dört tanesi kabul eder. İkisi ihtilal, ihtilaf ederse ihtilaf eder, boyunları vurun diyor. Beşi kabul eder. Biri karşı olursa boynunu vurun diyor. Ama üçe üç olurlarsa oğlum Abdullah'ın tarafı halifeyi seçti, öbürlerine bir şey yapmayın diyor. Üç gün üç gece oturuyorlar. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh istişarelerde bulunuyor. En sonunda bil ittifak kararla Hazreti Osman'ı halife seçiyorlar. Arkadaşlar, İslam'da seçim ilmiye sınıfı denilen bir sınıf var. El-hal ve akli denilen sınıf var. Bunlar seçerler. Günümüzde ise başörtü serbest olsun mu olmasın mı oylama yapacağız değil mi?
elli bir tane sanatkar, sazcı, sözcü giriyor, sandığa atıyor. Başörtü serbest olmasın diyor, değil mi? kırk dokuz tane ilim adamı, ilim erbabı, bu işi bilenler oylamaya katılıyor. Kim kazanıyor? elli bir tane deli, kırk tane, kırk dokuz tane akıllı idare ediyor. İslam'da da başka bir tarif var bunun. İlmiye sınıfı tayin ve tespit ediyor. Ondan sonra beyat meselesi ortaya çıkıyor. Bazı kimseler Hazreti Ali biat etmedi derler. Halbuki ilk biat edenler arasında Hazreti Ali de var. Kaynaklar bunu gösteriyor. Ve Hazreti Osman-ı Zinnureyn halife oluyor. Ama ortalık gergin bir vaziyete gelmiş. İpleri germiş. Esas altta yatan sebep Abdullah İbni Sebe'nin, Siyonizmin, Müslüman görünümlü münafık, onun teşkilatlanması, fitneyi körüklemesi oluyor devamlı. Devamlı fitneyle uğraşıyor. Ve Hazreti Osman merhametli insan. Biraz da Emevileri iş başına getirince fitne kazanı kaynamaya başlıyor. Ali bin Mervan diye bir adam, birisi var. Vahiy katip yapmış. Ali İmran suresi gelince Ali İmran'ı Ali bin Mervan diye değiştirmiş. Cebrail aleyhisselam haber vermiş. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adama ceza vermiş. Sürgün cezası, Medine'ye giremez cezası vermiş. Fitne yaptığı için, yani ayeti değiştirdiği için. Hazreti Ebubekir almamış, Ömer de almamış. Hazreti Osman-ı Zinnureyn bunu Medine'ye affetmiş, kabul etmiş. Emevilerden olduğu için demek ki iç baskılarla bunu özel kalem müdürüne getirmiş arkadaşlar. Bakınız şimdi keside enteresan olaya. Bir gün Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman'ı çağırıyor. Ferman yazıyor. Git Mısır'a, Amr İbni As'a mektubumu ver. Ona da diyor ki benim mektubum Abdurrahman tarafından getirildiği zaman valilik makamını ona teslim edesin. Güçlük göstermeyesin diye emir veriyor, altına mühür basıyor. Bunlar yola çıkıyorlar. Tabi Ürdün'den geçmeleri gerekiyor, Akabe'den geçmeleri gerekiyor. Çölde bir adam, bir atlı geliyor. Şüphelenmişler. Yakalatmış bunu Abdurrahman. Ne olmuş biliyor musun? Bir mektup çıkıyor elinde. Hazreti Osman'ın mührü ve imzası var. Amr İbni As'a hitaben yazılmış. Her ne kadar Abdurrahman'ı vali nasip ettim diye gönderiyorsam da ulakla, yani bununla gelen mektup eline geçtiği andan itibaren Abdurrahman'ın boynunu vur diyor.
Şimdi şaşırıyor Abdurrahman. Kimin oğlu? Ebu Bekir'in oğlu. Gerisi geri dönüyorlar. Buralar fitne kazanı kaynıyor. Bilhassa Necef bölgesinde mektup göndermiş ki aynı mektup Hazreti Osman'ın emriyle. Ne kadar Yahudi varsa öldürün diye mektup göndermiş. Hazreti Osman'ın mühürü var. Bunun üzerine fitne büyüyor, oradan da geliyorlar Necef bölgesi. Şeytanın boynuzu oradan çıkacak diyor. Necef bölgesi var ya, belalı bölge. Şimdi iki tane mektup birleşiyor. Ortalık çok gergin. Abdurrahman bir gece gelmiş. Burası dam. Damdan içeriye girmiş. Hazreti Osman Kur'an'la meşgul. Kur'an okuyor. Demiş ki bırak o Kur'an'ı. Demiş nasıl adamsın sen, münafıksın demiş Hazreti Osman'a. Hayırlı kardeşim ne oldu, sen niye geldin, sen vali gidiyordun. Ne valisi demiş, şuna bak. Şu mühür senin değil mi? Şuna yapmış, iki tane mektubu gösteriyor. Nasıl bir insansın ki sen? Hem beni gönder, arkamdan da idamımı istiyorsun. Bakıyor, ağlamaya başlıyor. Rabbim şahit olsun ki bu imza bana ait değildir diyor. Ali bin Mervan mühür elinde özel kalemle mühürü basmış, imza taklidi yapmış, fitne kazanını kaynatmış. Altta yatan kim? Görünmeyen güçler var ya, Ergenekon gibi Abdullah İbni Sebe. Şimdi Abdurrahman ağlaya ağlaya çıkmış gitmiş buradan. Hazreti Ali olayı vahim görüyor. Oğlu Hasan ve Hüseyin nöbetçi bırakıyor buraya, buraya, buraya. Diyor ki ya Osman bize müsaade et. Biz bunları alt ederiz çapulcuları diyor. Bırakmayız burayı. Hazreti Osman munis insan. Benim gözümden kan dökülmesin diyor. Abdülhamit de aynı ayrı yolu gidiyor. Abdülhamit Han eğer müsaade etseydi o gelen Selanik orasına dur derlerdi. Sonra evinin etrafı sarılı, asap endişeli. Üç gündür evinin etrafı sarılı, bir lokma ekmek su vermiyorlar arkadaşlar. Burası işte. Yani giriş çıkış yapamıyor kimse. Silahlı askerler, çapulcular sarmışlar. Bir gece aç, susuz günlerdir. Karısı açlıktan bayılıyor. Bu hale gelmiş dayı. Şöyle uyukluyor Kur'an üzerinde. İki Cihan Sultan tebessüm etmiş. Osman, bizle beraber iftar açmaz mısın demiş. Bunu görünce işaret olduğunu anlıyor arkadaşlar.
Gece yarısı çapulcular arkadan giriyorlar damdan. Evvela teklif ediyorlar, seni öldüreceğiz diyorlar. Diyor ki ben ne yaptım? İslam'da niçin öldürülür? Bir, mürtet olursa vurulur. İki, zina yaparsa recm edilir, evliyse. Üç, bir adam öldürürse katledilir. Ben hangisini yaptım bunların? Zina mı ettim? Mürtet mi oldum? Adam mı öldürdüm diyor. Bir grup dışarıya kaçıyor. Arkadan bir ses işitiliyor. Vurun! Kafirin kanı gibi helaldir diyor. Ve Hazreti Osman-ı Zinnureyn Kur'an okurken buradan vuruyorlar. Kafa bir yana, gövde bir yana düşüyor. O Kur'an-ı Kerim'i kanlı Topkapı'da görebilirsiniz. Belki görmüşsünüz. Topkapı Müzesi'nde. Kanlı Kur'an-ı Kerim duruyor. Sonra hanımını hırpalamışlar. Kadını çok dövmüşler, eziyet etmişler. Susuz, aç. Bununla kalmamış. Aşağı yukarı üç dört gün ceset kokmaya başlamış. Güneşten kimse gelememiş. En nihayet fedakar bir grup Hazreti Ali başta olmak üzere bir gece kılıçlarla geliyorlar. Buradan Hazreti Osman'ı alıyorlar Zinnureyn'i. Cennetül Baki'de gösterdik. Cuma günü gösterdik. Oraya defnediyorlar arkadaşlar. İslam'ın kaderi bu. İslam'ın kaderi bu arkadaşlar. Hazreti Osman gibi birini şehit etmişler. Ama bütün sahabe şehit biliyorsunuz. Hazreti Ali şehit, Ömer şehit, Osman şehit değil mi? Hasan Hüseyin şehit. Ebu Bekir de şehit. Neden? Yılan soktuğu zaman zehir bir yere toplamış Peygamberimiz. Hastalığına yakın zehir dağılmış, ondan şehit olmuş. Efendimiz de şehit. Neden? Yahudi kadını zehirli et yedirmiş. Zehir vücutta dağılmış. Vefatına yakın toplamışmış. Vefatı dağılmış, o zehirden dolayı vefat etmiş o da. Evet, böyle enteresan olaylar olmuş İslam tarihinde. İnşallah.